Herkese merhabalar değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 1 Nisan Pazartesi günü gündüz Bursa Altılı Ganyan'ı sizler için yorumlayacağım. Yeni bir ay, yeni bir başlangıç. Nisan ayı herkese bol şans ve kazanç getirsin dileğiyle başlayalım yorumlarımıza. 9 koşu var, 2 altılı var. Tahminlere geçmeden önce kanalımıza abone olup videoları beğeni ve yorumlarla desteklerseniz seviniriz. Bursa'da birinci koşuyla birinci altılı saat 14'te başlayacak yarış. Handikap 16 dişilere mahsus 2000 metrelik sürprize müsait yarışlardır. Handikap 16 ve dişilere ait yarışlar. O yüzden birinci koşuda sürpriz anlamında dikkatli olmak lazım. 11 numaralı Eğilce ile başlıyoruz. Uygun kilolu safkanlardan yine 10 numaralı Deniz'in Kızı'nı yazıyoruz. Daha sonra ekürlerden 8 numaralı Balık Kız ve 7 numaralı Berce Torunu. Son olarak da 9 numaralı Ciğerpare çok sürprizde bulunabilir. Sıralama birinci koşuda 11, 10, 8, 7, 9 şeklinde oluştu. İkinci koşu Maiden 3 yaşlı İngilizler 1900 kuma çıkıyor. Burada Kultel ekürisinden 1 numaralı Eridunus, 2 numaralı Berkaytay ve son olarak da 5 numaralı Heliboy Onur Yıldız'la yazılabilir. 1, 2, 5 ikinci koşudaki düşüncemiz. Üçüncü koşuda handikap 16 3 yaşlı İngilizler 1400 kuma çıkıyor. Bankomuz geliyor. 3 numaralı Kanindo Vedat Abiş'le banko olarak tutuyoruz. Bu safkanı belki 1 ve 2 numara biraz zorlayabilir ama 3 numara bizim tekimiz, hem 7'li plase hem de birinci altının 3. ayağı için Kanindo üzerine kuruyoruz birinci altılıyı. Evet, dördüncü koşuyla saat 15.30'da ikinci altılı başlayacak. Handikap 15, 4 yaşlı Araplar 1400 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta favorimiz 8 numaralı Muzatcan, rakibi 6 numaralı Sabas Bey'i, daha sonra 5 numaralı Cidalı Kenan, yeri olanlar ise 4 numaralı Taceddin Bey ve 3 numaralı Nusret etkisini düşünebilir. İlk ayak olması sebebiyle burayı da temkinli geçmekte fayda var. Sıralama 8, 6, 5, 4, 3 şeklinde. Beşinci koşu ikinci ayak ikinci altılılar için handikap 17, 4 yukarı İngilizler 1300 kuma çıkıyorlar. Burada 1 numaralı Çayırağası, 2 numaralı Atiba, 3 numaralı Elfelt ve 4 numaralı İzmit Aslanı bizim için yeterli. 1, 2, 3, 4 diyoruz bu koşuda. Altıncı koşu kısa vade 7, 4 yukarı İngilizler 1800 kuma çıkıyor. Burada da 1 numaralı Utkuçuk, 3 numaralı Jix Live, 5 numaralı Guliyev. 1, 3, 5 bizim için yeterlidir.
7. koşu kısa vadeli 3 yaşlı İngilizlerin 1300 kum yarışı. Burada da 1 ve 3 arasında bir yarış. Biz tek tercihimizi kullanacağız ikinci altılar için. 1 numaralı Born to Run Saadettin Boyraz'la her ne kadar 5 kilo 3 numaraya göre ağır olsa da kalitesiyle bu açıyı kapatabileceğini düşünüyoruz. Orijin kalitesiyle ben 1 numarayı biraz daha önde görüyorum. 3 numaranın da orijini çok iyi bu arada ama ikisinden birini tek atmamız gerekiyor. 3 numarayı da tek atanlar olabilir. Onlara da saygımız sonsuz. Biz 1 numara tek diyoruz bu yarışta. 8. koşu 3 yaşlı İngilizler Maiden 1900 metrede düzenlenecek. 3 at arasında bir yarış bekliyoruz. 7 numaralı Wish Come True, 10 numaralı Treasure Realm ve 3 numara Çinaman. 7, 10, 3 bu koşudaki sıralamamız. Son koşu handikap 17 1300 kumda düzenlenen bir yarış, Arap atlarına mahsus. Burada da 4 atı birbirinden ayırt etmiyoruz. 1 numaralı Köyağası Demir, 2 numaralı Saluki, 3 numaralı Ateş Alan, 4 numaralı Çığ Rüzgarı. Bu 4 safkan yani 1, 2, 3, 4 sıralaması şeklinde burayı da geçiyoruz. Bu şekilde düşüncelerimizi de Bursa tahminlerimizi de paylaşmış olduk. Bu videonun arkasına Şanlıurfa akşam tahminleri de olacak kanalımıza, onu da izleyebilirsiniz. Böylece Nisan ayının ilk gününün tahminlerini de paylaşmış olduk. Umarım fayda sağlayabiliriz. Tabii ki son karar sizlerin kendi takdirinde. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese bol şanslar dilerim.